Evet, Emirhan ve Muhammed, hazır mısınız?
Evet hocam.
Sesim geliyor mu? Net anlaşılıyor mu şu anda orada?
Evet hocam, anlaşılıyor.
Şimdi PDF yansıtıyorum. 6 numara PDF'yi açtım.
Tamam hocam.
Görebiliyor musunuz çocuklar?
Hocam geldi ve bana geldi.
Efendim?
Bana geldi hocam.
Emirhan sen görüyor musun? Emirhan beni duyuyor musun?
Duyuyorum öğretmenim. Benim sesim geliyor mu öğretmenim?
Çok az geliyor Emirhan. Mikrofonunu biraz açabilirsin. Evet, başlıyorum soruları çözmeye. Çocuklar hazırsanız.
Evet hocam.
Bakın şimdi ne diyor? Yüzdelerle ilgili bu bizim bu dersimiz. Yüzdeler. Yüzdeler ne oluyor? Ben size önce yüzdeleri bir anlatayım kısaca. Şimdi ondalıklı kesirlerde biz paydayı ne istiyorduk Muhammed? Paydamız 10 olacaktı ya da paydamız 100 olacaktı ya da paydamız kaç olacaktı?
Hocam
1000 olacaktı.
ne olacaktı hocam?
Bunun gibi devam edecekti. Ama yüzdelerde ben paydayı sadece 100 istiyorum. Payda sadece 100 olacak. Paydayı 100 yapmamız gerekiyor. Şimdi ben buradaki ifadelerime bakıyorum. Paydayı 100 yapmak istiyorum. Diyor ki aşağı hangisi diğerlerinden farklıdır diyor. Şimdi şuna bakar mısın? Bu %75. Peki bu nedir? Bu da %75'tir.
75.
Bu nedir? Bunu ben 25 ile genişletirsem payda 100 yapmak için 3 tane 25 75 yapar bölü 4 kere 25 100 yapar. Bu da %75 yaptı. Dolayısıyla bu üçü aynı çıktı. Fakat bu farklı.
Tamam hocam.
Bunu geçtim. Diğer soruya geçiyorum. <clears throat>
Hocam siz bu PDF'leri kaydediyorsunuz değil mi hocam? Siz bana atacaksınız.
Evet, kaydediyorum. Sana gönderirim bunları. Üzerine işlem yapılmış hallerini gönderiyorum. Şimdi soruya bak. Yukarıdaki kare kağıtla boyalı bölgenin yüzde sembolü gösterim aşağıdaki hangisidir diyor. Şimdi burada kaç tane kare var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bak bu şekilde 10 tane var. Buraya doğru sayın kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 kere 10, 100 yapar. Toplam burada 100 tane kare var. Peki kaç tanesi taranmış?
10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 71, 72, 73 tane.
73.
Yani %73. Biz bir sayıyı yüzde gösterirken şu şekilde gösteriyoruz arkadaşlar. Bu yüzde sembolü demektir. Yani %73.
Telefonlarda da böyle gösteriliyor hocam.
Biz kesirleri iki şekilde okuyorduk. Yukarıdan aşağı okursak 75, 75, 73 bölü 100. Aşağıdan yukarıya okursak %73 diye okuyorduk. Yukarı doğru okursanız %73. Yani yüzde sembolüyle gösterirsek şu yüzde sembolü demek. Eğer bunu 73 yazarsam bu %73 olmuş oluyor. Bir sonraki soruma geçiyorum. Şimdi bak diyor ki aşağıdaki eşitliklerin hangisi yanlıştır diyor. Yani yanlıştır diyorsa demek ki 3 tanesi
Doğru hocam.
doğruymuş.
Bir tanesi yanlış.
Bir tanesi yanlış. Biz o bir yanlış olanı bulacağız. Çocuklar bakın şunu unutmayın. Sorularda her zaman farklı olanı işaretlersiniz. Farklı olanı. Nasıl yani? Adam sana hangisi yanlıştır diyorsa demek ki 3 tanesi doğru, biri yanlış. Adam sana hangisi doğrudur diyorsa o zaman 3'ü yanlış, biri doğru. Bundan dolayı her seferinde biz yanlış olanı, her seferinde farklı olanı işaretliyoruz. Şimdi şuna bakalım. Ben bunu yüzde yapmak istiyorum. O zaman kesir payı ve paydası aynı sayıyla çarparsam, 10 ile çarparsam ne olur? Kesrimin değeri değişmez. %70 olur. O zaman bu doğru demek ki. Peki şuna bakalım. Hocam bunun paydasında kaç var? 20 var. Ben paydasını 100 istiyorum. 100. Çünkü yüzde kaç? O zaman ben bunu 20 kaça çarparsam 100 olur? 5'e çarparsam 100 olur. O zaman ben bunu da 5'e çarpacağım. Bunu da 5'e çarpacağım. Hemen 5 kere 11 kaç yapar? 55 yapar. 5 kere bak 5 kere 20 kaç yaptı? 100 yaptı. Bu nedir? %55'tir. Evet, demek ki bu da doğru. Bunu da geçtim. Gelelim buna bakalım. Payda da ne var? Payda da 50 var. Bunu 100 yapmak için kaçla genişleteceğim ben bu kesri? 2 ile. 2'yi 8 ile de çarpacağım. 50 ile de çarpacağım. 2 kere 8 16. 2 kere 50 100 yapar. Bu ne oldu?
Yanlış hocam bu.
%16 oldu.
Tamam.
Oysa ki o bana ne demiş? %18 demiş.
18 hocam.
Demek ki yanlış arkadaşım. Bu zaten %75 doğru verilmiş. Yanlış olan C şıkkıdır. İşaretlerim ben bunu.
Hemen sonraki soruma geçiyorum. Dördüncü soruya bakıyoruz. Evet çocuklar, dördüncü soruya bir bakalım. Ne diyor bize? Ondalık gösterimi 0,2. Bakın. Ondalık gösterimi şuymuş. 0,2'ymiş. Olan sayıyı yüzdeyle gösterin. Önce ben bunu bu ondalık kesiri nasıl kesir olarak gösterebilirim? Bak çizgimi çiziyorum. Burada 2 var. 2'yi yazdım. 1'i çektim. Virgülden sonra kaç sayı var? Bir tane var. O zaman buraya bir tane sıfır ekliyorum. Şimdi benden ne istiyor? Yüzde istiyor. Bak yüzde yüzde. Yüzde istiyorsa paydayı bir 100 yapmam lazım. Onun için 10'la çarpıyorum. 10'la çarpıyorum. Kaç oldu? %20 olmuş oldu. Cevabımız ne arkadaşım? B seçeneği.
B seçimi.
Hemen diğer soruya geçiyorum. Bakın diğer seçeneği görüyor musun Muhammed? Diğer soruyu görüyor musun? Yukarıdaki diyor kare, üçgen ve de daire yerine yazılması gereken semboller var. Küçük büyük semboller. Biliyorsunuz ki bu küçüktür, bu büyüktür. Çizgi getir başına K küçük olur, çizgi getir B büyük olur. Bunları bu şekilde birbirinden ayırt edebilirsiniz. Şimdi ben bu ikisini karşılaştırmak istiyorum. Karşılaştırabilmem için ikisini de aynı şekilde yazmam lazım. Şu 0,4 var ya, 0,4'ü 4 bölü 10 olarak yazabilirsiniz çocuklar. 10'da 4 demek. 0 tam 10'da 4, 10'da 4. Ben bunu yüzde yapayım. Bakın yüzde oldu. Yüzde 40. O zaman yüzde 40, diğer şu neydi? Yüzde 35. Yüzde 35. Hangisi büyük? Tabii ki bu büyük. O zaman benim ilk işaretim bu olacak. Bak ya böyle olacak ya da böyle olacak. O zaman bu iki seçenek yanlış. Bunları eledim ben. Bakın bunlar gitti. Şimdi şunu inceleyelim. Onu bir şurayı temizleyeyim sadece şurayı görmek için. Şu kaçtı? Bakayım ona. Şimdi ben bunu yüzde yapmak istiyorum. Bak 10'la çarptım, 10'la çarptım. Kesrin payını ve paydasını aynı sayıda çarptığımda kesrin değeri değişmez. Yani yüzde 80 oldu. Bu da yüzde 80.
Hocam ben buldum. 5
Bunlar birbirine eşit. O zaman ikincisi eşit olacak. Aa bu çıkmadı. O zaman bu elendi. Cevap neymiş Muhammed?
B.
B. Süper. Devam edelim. Bir sonraki soruya bakın siz. Ben şurayı temizleyene kadar siz bir soruya bakın bakalım.
Tamam hocam.
Çözmeye çalışın. Hadi bakın kağıtlarınızı, kalemlerinizle. Önünüzde hazır olsun.
Siz bir bakın bakayım size biraz.
Hocam ben buldum bile.
Buldunuz mu? Daha ben soruyu okumadım ya.
Evet.
Sen nasıl hızlı buldun bu kadar?
Hocam ben A diyorum buna.
A mı diyorsun?
Evet.
Tamam bir bakalım. Bak ne diyor? K bölü 5. Kesrin sembolle gösterimi %80'miş. %80 ne demek? Şu demekmiş. Bu iki kesir birbirine eşittir. Peki sadeleştirme yapıyorum. 0 gitti, 0 gitti. Bu 10 bak 5'ten 10'a gitmiş. 2 kat gitmiş. O zaman bu da 2 kat gidecek. Yani 10'u 2'ye bölersen 5, 8'i 2'ye bölersen 4 olmuş olur.
Yarısı yani hocam, yarısı.
Evet, doğru yapmışsın.
Yarısını bulacağız burada.
Aferin sana. Hadi bakalım 7. soruya geçiyoruz. Soruya bakın siz. Kalemin rengini değiştireyim ben de o sırada. Farklı bir renkle çözelim. Mavi yapalım bu sefer de. Ya da mor olsun fark etmez. 20 kişilik bir sınıftaki öğrencilerin 8'i kızdır. Bak şimdi. Soru ne diyor bize?
D hocam şık.
Hangi seçenek söylüyorsun Muhammed?
D hocam.
Şu mu?
Ama hocam ben yerlerini de karıştırmış olabilirim.
Bir bakalım. Sınıftaki kız ve erkek öğrenci sayısını yüzde olarak gösterimi.
A ya da
Dur, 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 dur. Kızlar kaç kişidir?
8 kişi hocam.
Kızlar 8. Erkekler kaç? 12. Şimdi erkekler mi fazla olacak, kızlar mı fazla olacak?
12.
Tabii ki erkekler fazla olacak.
Erkekler.
Burada bak. Burada kızları fazla demiş. Burada kızları fazla demiş. Bunlar gitti. Bu ikisinden birisi. Peki kızları bulalım.
Hocam zaten yine burada hocam 8'in yarısı 4, 12'nin yarısı 6.
Evet, şöyle düşünebilirsin.
Direkt hocam zaten yanlarına 8 ile 6'nın yanına 0 koyarsak hocam 60, 40 olur.
Süper, aferin. Çok mükemmel bir çözüm oldu.
D olur.
Evet, bu şekilde yaptı. Muhammed dedi ki ben önce bunu 2'ye bölerim. 4 bölü 10 çıkar. Sonra yüzde istediği için genişletirim. Kızlar %40 olacak. O da burada var. Zaten erkekle bulmaya gerek kalmadı. Bulacak olsaydık bunda 20. Ya da şöyle yaparsın. Bunu 5 ile çarparsın. O zaman 5 kere 12 60. 5 kere 20 100 yapmış olur. Bu da erkekler sayısını verir.
Zaten hocam bunların yarısını bulduğumuz zaman cevap çıkıyor. Yarısını bulup 0 eklersek cevap çıkıyor.
Evet, aferin sana, çok iyi. Devam edelim. Bir sonraki soruya bakın. 8. sorudayız. Hadi bakalım canavarlar.
Aşağıdaki ifade hangisi doğrudur diyor. 50'nin %10'u 10'dur. Çocuklar 50'nin bakın %10'unu sorduğu zaman ben 2 sıfır istemiyorum.
Hocam sesiniz gitti.
Bu sıfırla bu sıfırı silin. 5 kere 1 5 yapar. Bu yanlış. Bizim aradığımız şey olmaz.
Hocam.
Peki 25'in %20'sini istiyorsa çarpın 100'e bölün. O zaman 2 kere 25 50 yapar. Bir de bu sıfırı koyun 500. Bölü 100. 1 0 1 0 götürdü. 0 0 götürdü. Cevap ne çıktı? 5 çıktı. Bunun cevabı da 5 çıkıyor. Fakat bu 15 demiş. Bu da yanlış. 60'ın %30'u 24'tür diyor.
Hocam.
Bak 60 %30'unu istiyor. Çarpı 30 bölü 100. Yani bu şu demektir çocuklar. 60 çarpı 30.
Hocam sizin sesiniz gidiyor, yazmıyor. Birden yazıyor hocam.
Bakın 60 çarpı 30 bölü 100. Sıfırlar gitti. Her zaman iki tane sıfır siliyorum ben.
Hocam.
6 kere 3 18. Burada ne demiş? Bak 18 olması gerekiyor. Burada 24 demiş. O zaman bu da yanlış, bu da yanlış. Doğru cevap bunun çıkması gerekiyor. Bir hesaplayalım. Bak 80'in %25'i.
Hocam ekran paylaşımınız gitti bir de.
Ekran paylaşmış. Evet, bir ara bir koptu internetten kaynaklanan bir durum herhalde. Bir tekrar paylaşıyorum. Şu anda geldi mi?
Sesiniz de geldi hocam.
Tamam, devam ediyoruz. Şimdi bakın yüzdeyi alırken biz nasıl alıyoruz? Bunu ben ayrıca bu PDF bitsin. Yüzde nasıl hesaplanır size özel olarak öğreteceğim arkadaşlar. Ayrıca bunu göstereceğim size.
Hocam bunu tekrardan anlatır mısınız? İnternetiniz gitti de.
Efendim?
Anlamadım ben. Bunu tekrardan anlatır mısınız hocam? İnternetiniz gittiği için anlamadım ben.
Tamam, hemen tekrar anlatıyorum size bunu ben. Önce bir sileyim, temizleyeyim o zaman soruyu. Tekrardan siliyorum hızlı bir şekilde. Siliyorum, silin, silin, çabuk silin, çabuk silin, kaybolun, kaybolun. İstemiyorum sizi. Uçun, uçun, kaçın. Bak ne güzel siliyorsun, silgi tozu çekmiyor Muhammed.
Aynen hocam.
Değil mi? Yoksa her taraf şimdi silgi tozu olacaktı. Tamam. Şimdi temizliyoruz. Emirhan'la siz aynı okula mı gidiyorsunuz? Farklı okullarınız farklı mı?
Farklı hocam.
Tamam. Şimdi bakın. Önce A seçeneğini şurada bir inceleyelim birlikte. 50'nin %10'u 10'dur diyor. Doğru mu yanlış mı? 50'nin %10'unu ben nasıl buluyorum?
Yanlış hocam.
Bakın. 50'nin %10'u şöyle bulunuyor çocuklar.
Bak bununla bunu çarpıp 100'e bölüyorsunuz. Her zaman çarpıp 100'e bölüyorsunuz. 0, 0 götürdü. 0, 0 götürdü. Ne? 5 kere 1, 5 yapar. Doğru mu? Yanlış. Şimdi diğerini yapalım. Burayı tekrar temizleyelim. B seçeneğini incelemek için. B seçeneğini incelemek için tekrar yapıyoruz. Şunu da silelim. Şimdi geldik B seçeneğine. Şimdi B'de ne diyor? 25'in %20'si 15'tir diyor. Doğru mu? 25 çarpı 20 yüzde dediği için 100'e bölüyorum. 0 0 götürdü.
100 sıfırlar giderse ya.
2 kere 25 50 yapar. Aşağıda 10 kalmıştı. Yani bu 10 kalmıştı. O 0 10'u götürdü. 5'e eşit oldu. Bu da yanlış. Çünkü o 15 demiş bize.
Yanlış.
Şimdi diğer B seçeneğini de yaptık. Şimdi C seçeneğini yapalım. Bir dakika, hızlı bir şekilde tekrardan temizlemek zorundayım ben burayı dostum. Hemen temizliyorum. 60'ın kendi kendine bazen yazıyor, hızlı yazıyor. 60'ın %30'u kaçtır? 60 çarpı 30 bölü 100. 0, 0 uçurdu.
Hocam
0, 0 uçurdu. 6 kere 3 18 yapar. Ama burada 24 demiş. O da yanlış. O zaman cevabımız D seçeneği doğru çıkması gerekiyor.
5, 8,
Onu da bir inceleyelim. Bakalım gerçekten D doğru mu? Belki soru yanlıştır. 80'in %25'i. %25 demek ne demek? Çeyrek demek çocuklar. Yüzün yarısı kaçtır? 50. 50'nin yarısı 25. Yani çeyreği olmuş oluyor.
25,
Çeyrek demek bir sayıyı 4'e böl demektir. Bunu ben direkt 4'e bölersem 20 çıkar. Aa, doğru. Peki yüzdeyle çözelim bunu ben. Yüzdeyle çözelim. Nasıl çözeceğiz? Dur sileyim şunu, ben tekrar yazayım. Aldım 80. 80'in %25'i kaçtır? 80 çarpı 25 bölü 100.
100,
0, 0 götürdü. 8 kere 25 200 yapar.
100,
Bölü 100. Bölü 10 kaldı. Pardon, şu 0 gitmişti.
10 kaldı hocam.
0 0 götürdü. Ne kaldı? 20 kaldı.
20 kaldı hocam.
Evet, 20. Burada da zaten 20 demiş. Demek ki doğru olan bu. Evet. 9. soruyu geçiyorum. Anlaşıldıysa bu.
Anlaşıldı hocam.
Tamam, 9. sorudayız. Bakalım bakalım 9. soru. Evet, soru yeterince büyük değil mi çocuklar? Soruyu biraz daha büyütebilirim istiyorsanız.
Yok hocam. İyi böyle hocam.
Tamam, bir ankete katılan kişilerin %35'i katılıyorum cevabını vermiş. Ankete 200 kişi katıldığına göre katılmıyorum cevabını veren kaç kişidir?
O zaman 200'ün yüzde, bak 200'ün yüzde tamamı %100'dür. 35'i katılmıyorsa 100'den 35 çıkarsa 65 kalır. Yani bana %65'i bulun. 200'ün %65'i kaçtır? 200 çarpı 65 bölü 100. Bu sıfır, bu sıfırı, bu sıfır, bu sıfırı götürdü. 2 sıfır istemiyorum ben. Sildim bu ikisini. Çünkü bu iki sıfır onları götürdü. 2 kere 65 kaç yapar? 2 kere 60 120. 2 kere 5 10. 120 10 daha 130 yapmış olur. Şimdi 130 kişi katılıyor. <laughs> Pardon. Katılıyorum cevabını verenleri sormuş. Ben katılmıyorumları buldum. Yani 200'den 130'u çıkartırsanız o da 70 olur. Kısacası soruyu şöyle hızlı tekrarlayayım. Adam benden %35'ini istemiş zaten. Ben orada yanlış okudum. Hemen onu size tekrarlıyorum. Soru uzamış oldu. Kusura bakmıyorsunuz. Evet, bu arada hemen silgimi bırakıyorum, kalemimi alıyorum. 200'ün %35'ini soruyor. %35, 35 ile çarp, 100'e böl. 2 0 istemiyorum. 2 0 istemiyorum. 2 kere 35, 35, 35, 70 yapmış oldu. 10. Anlaşıldı mı bu arkadaşlar?
Evet hocam.
Evet, geçiyoruz 10. sorumuza. Evet, Mustafa diyor. Şöyle şu resmi kenara alayım videoda. Şimdi diyor ki Mustafa ve Sabri 140 bin lira sermaye ile bir şirket kurmuşlardır. Şöyle düşünelim. Muhammed ile Emirhan 140 bin lira sermaye ile bir şirket kurmuşlardır. Sermayenin %60'ı Emirhan'ın, kalan sermaye Mustafa'nın olsun. Mustafa kaç lira vermiştir? Dur, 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 dur. Şimdi Mustafa diyor da biz bunu ne yaptık? Muhammed yaptık. Muhammed yazdım. Tabii sığmıyor uzun isim olduğu için. Muhammed yapmış olsun diyelim. Tamam mı arkadaşım? Ya da direkt sen diğer ismini yazayım. Daha kısa olmuş oluyor. Şöyle bir silelim. Dur. İsimlerinizi hatta orayı ben yazayım. Bu sizin sorunuz olsun. İkiniz şirket kurarsınız ileride. Tamam, Mustafa'nın üstünü çizdim. Sabri'nin üstünü çizdim. Dedim ki Sabri'nin yerine ben Emir yazayım. Emir. Şurada Emin olsun. Emin. Wow, ikinizin bu isimleri soru hazırlamak için çok uygun oldu. Çünkü sorularda hep böyle yakın isimleri kullanıyorlar. Emir, Emirhan. Emir'le Emin. Tamam. Sermayenin kaçta kaçı? Emin'in %60 Emin'miş. Emin sen daha fazla sermaye koymuşsun. Emir Emir, kalan da Emir vermiştir. Bize kimi soruyor? Emir'i soruyor.
Mustafa kaç?
Emir yüzde kaç koymuş oluyor?
Emir hocam.
Bak %60'ı Emir'inse o zaman %40'ı kalıyor. Benden ne istiyor? 140 bin liranın, bak 140 bin liranın %40'ını istiyor. Çocuklar
Hocam ilk başta 60'ını çıkartsak olmaz mı?
yok, o işi iki işlem yapmış olursun. Direkt tek işlemle yapabilirsin. Zaten direkt ikinizin toplamı zaten %100 yapıyor. Sen %60 koyduysan Emir o zaman %40'ını koymuş demektir. Peki ben bunun %40'ını bulurken 2 sıfır istemiyorum. Çünkü yüzde böleceğim ya. 2 sıfır gitti. O zaman burada ne kaldı? 1400 kaldı. 1400'ü ben 40 ile çarpınca sonuç çıkar. Peki ben şu 1, 2, 3 tane sıfırı aldım. Bu 3 sıfırı çamaşır ipliğine astım. Onlar kurusunlar burada. Mandalladım onlar. Mandallarını da astık buraya. Şimdi sıfırlar kurumaya gittiler. 14'ü ben 4 ile çarptım. 4 kere 14 kaç yapar? 56. 14, 14, 28, 28, 28, 56. Şimdi çamaşır ipliğinden mandalladım sıfırlarımı getirip buraya geri koyuyorum. Ne oldu? 56 bin lira.
A şıkkı oldu hocam.
Evet. 56 bin lirasını Emirhan vermiş, haberin olsun. Muhammed adam bak 56 bin lira vermiş.
Hocam geri kalanını da ben koydum.
O senin şirketin %40'ını satın almış, haberin olsun. Hakkını vermemezlik yapma. Anlaştık mı? Bu soru ikinizin sorusuydu.
Allah.
Tamam mı? Şöyle yıldız atayım ben bu soruya da. Şöyle yıldızlı soru. Süper oldu. Hadi bakalım, hayırlı olsun şirketiniz. Tamam, devam ediyoruz. Diğer soruya geçiyorum. Evet, bu da Zeynep'in sorusu. Zeynep 70 lirasının %20'sini harcadıktan sonra kalanı kardeşine veriyor. Dur, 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 dur. %20'sini harcarsa geriye yüzde kaç kalır?
Yüzde hocam
Emirhan söyle.
%8.
80 öğretmenim.
80 öğretmenim. Çok <laughs> uzaktan geliyor sesin. Duyulmuyor.
Emir mikrofonunu birazcık yaklaştır.
Mikrofona şöyle gür bir sesle 80 öğretmenim diye bağır. Evet.
80 öğretmenim.
Tamam, duydum duydum. Bağırmana gerek yok. Şimdi 70 liranın %80'i, çünkü kardeşine verileni soruyor. Tamam tamam tamam, hemen yapıyoruz. 80'in %80'ini hesaplayalım. Çocuklar ben kaç sıfır istemiyorum? 2, 1, 2.
2.
O zaman 7 kere 8 kaç yapar?
7 kere 8 hocam.
Şıklarda var zaten.
Hocam 56 mı?
56, 7 kere 8 56 çarpım tablosunu iyi öğrenin. Bu size ödev. Tamam mı?
Tamam hocam.
Hadi bakalım. Geldik son sorumuza. Evet, son sorudayız. Ne diyor soru bize?
Hocam başka PDF yapacak mıyız şimdi?
Onu daha sonra yapalım. Çünkü benim birkaç tane daha farklı öğrenciye dersim var.
Tamam hocam.
Tamam. Bir 12. sınıf öğrencim var. Onunla ders yapacağım. Daha sonra size tekrar bağlantı kurarım ben.
Tamam hocam.
Şimdi çocuklar siz soruyu bir okuyun bakayım. Soru bize ne diyor? Bak diyor ki buna göre bu dikdörtgenin ifadelerinin hangileri doğrudur? Dur bakalım. Şimdi kaç tane burada şey var? 50 eş kare diyor. Zaten saymana gerek yok. Burada vermiş. Her kareye diyor A, B, C harfleri yazılmıştır.
5,
Dur. Kaç tane A var çocuklar elde? A'ları sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25.
1, 3, 5. Hocam hepsinde 5 var. 5, 20, 25 hocam.
Oo, 25. 50'nin yarısı ne yapar? 25.
25 hocam.
Bu yüzde kaçtır? Yüzde 50'dir.
Çeyreği hocam.
Yüzde 50 değil mi?
Evet.
Bu doğru. O zaman benim aradığım şıkların içinde kesinlikle 1 olması lazım. 1 D şıkkında olmadığı için ben bunu eledim. Artık bu yok. Ben bunu görmüyorum artık. Görmüyorum. Kapattım bunu.
Bunda bir olmadığı için.
Tamam.
Hocam geri kalktı.
B harfini sayalım. Kaç B harfi var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane varmış.
Hocam zaten 5, 10, 5,
O zaman tamamı neydi? Pardon. Şunu hemen sileyim. Durun. 50 tane değil miydi?
50 hocam.
50'nin 50.
50 hocam.
E peki yüzde kaçtır bu? 1'e çarparsanız 20 bölü 100 olur.
Yüzde hocam
O da yüzde 20 yapar.
20.
Ama adam bana yüzde 10 demiş.
%10 diyor.
O zaman 2 olmayacak.
Bu yanlış.
Bak bu gitmişti.
Kimin olduklarını siliyoruz.
Gene açılmış bu. Bu da gitti. O zaman bu yanlış. Eğer C doğruysa C işaretleyeceğim. Yanlışsa 1 işaretleyeceğim.
Hocam C'ler 15 tane.
Kaç tane C var?
15 hocam, hepsinde 5'er tane var.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Tamam, 15 bölü 50. Bunun paydasını 100 yapın. 100 yapın. 2 ile çarpın.
Evet hocam.
Çarpı 2. O zaman bunu da çarpı 2 yap.
O zaman
2 kere 15 30 yapar.
30 yapar.
%30. %30.
C şıkkı hocam.
Evet, o da doğru çıktı. Hangileri? Bu, demek ki bu da yanlışmış.
C şıkkı.
Evet. Son seçeneğimiz bu. Çocuklar güzel bir dersti. Teşekkür ediyorum size.
Biz de hocam.
Kendinize iyi bakın.
Siz de hocam.
Bir dahaki PDF'de görüşmek üzere. Hoşça kalın.